Siz konuşurken Pelit Çikolata'dan bir açıklama geldi abi. Onu önce vermek istiyorum. Çünkü onu açmıştık. Bir verebilir miyiz ekran arkadaşlar? Evet. Pelit açıklama yaptı. Kamuoyuna duyurulur. Sosyal medya ve WhatsApp gruplarında yazışmalarda yer alan Pelit şirketlerine ait üretim, satış ve sevkiyatların durdurulduğuna dair yazı gerçeği yansıtmamaktadır. Tüm üretim, satış ve sevkiyatlarımız önceden olduğu şekilde kesintisiz olarak devam etmektedir. İlk yazı nereden çıktı? Neden bu yazı tekrar yalanlandı?
Bence kulaklarını çekmişler.
Onu göreceğiz.
Kulaklarını felaket çekmişler amcamların yani. Şimdi öyle oluyor yani adam tweet atıyor, diyor ki hesabıma girmişler. <laughs> Pelit'in büyük ihtimalle resmi hesabına girerek o açıklamayı yapmışlardı.
Aytun Çıray'ı verebilir miyiz arkadaşlar? Bu arada gene siz konuşurken birkaç yerde sokakta doların yükselmesi protesto ediliyor. Bununla ilgili uyarılar var. Ben Aytun Çıray'ın uyarısını değerli buluyorum ve bunu ekrana getirmek istiyorum. İYİ Parti verebilir miyiz arkadaşlar hazırsa? İYİ Parti Başkan Yardımcısı galiba, bir bakalım tam olarak.
Evet.
Evet, İzmir Milletvekili Genel Başkan Başdanışmanı, İstihbarat ve Milli Güvenlik Komisyonu, Atatürk ve Kurucu Değerler vazgeçilmezim demiş. Şu anki sokaktaki dolar protestoları için değerli dostlar lütfen dikkat. AK Parti beceriksizliğine kılıf arıyor. Gezi'deki provokasyonları, iftiraları unutmayalım. Diğer yandan hayat pahalılığı ve devalüasyon karşısında demokratik gösteri hakkı kullanılırken devleti yönetenler provokatörleri izole etmekle yükümlüdür. Bu mesajımı dağa, taşa, kurda, kuşa iletin. Kanun ve kural dışı hiçbir gösteri kabul edilemez. Sandık gelecek, hesap orada görülecek. Zor bir gün, zor bir geceye dönüştürülmeye çalışılıyor provokatörler tarafından diye düşünüyorum.
Şimdi şunu söyle. Vidin, sokak kolay provoke edilebilir. Bir kere gerçeği bu.
Evet. Ve ben maalesef birkaç ay önceden bazı tweetler hatırlıyorum.
Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, buradan söylüyorum tüm muhalefet partilerine de öyle sokak provoke edilir bilmem ne diyerek de yağma yok. Ben bugün Cumhur İttifakı'na, işte ortada Cumhur İttifakı, onun karşısında Millet İttifakı var, diğer siyasi partiler var. Millet İttifakı 6 siyasi partiden oluşuyor. Bence Türkiye'nin her tarafında miting yapmalılar. Hiç öyle tartışmaya falan gerek yok.
Tamam ama zaten diyor kurallara uygun.
Şimdi, ama işte ben de onu anlatıyorum. Yani o zaman çıkarsın topluma bunu söylersin. Yani toplumda bu sokaktaki tabii ki görüntüler yaşanmasın deyip provoke olacak, provoke olayıp deyip zaten bir de şöyle bir şey beslenmiş oluyor o zaman. Aman provoke olur sesinizi çıkarmayın. Aman bilmem ne olur şunu yapmayın. Aman bunu yapmayın. Kardeşim tamam da yani sessiz kalın. İşte tam buradaki toplumda bir tepki var. Bu tepkinin alınması gerekiyor. Bunun alınmasının yolu belli. O şeyi vermek değil. İYİ Parti'nin yetkili kurullarını toplamak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkili kurullarını ve diğer siyasi partiler yetki kurullarını toplayıp derhal Türkiye'nin atıyorum 30 büyük şehrinde 30 büyük miting yapma kararı alınmalı. Öyle yağma yok. Alanlar dolmalı. Bakalım gerçekten Toplum, hani biz konuşuyoruz yani gerçi ya toplum çok rahatsız, toplum aç, toplum yoksul, toplum işsiz, toplum tepkili. Görelim bakalım şu mitingleri yapın. Bakalım o miting alanları yüz binler, işte geçen gün Denizli'de gördük miting alanını. Yani kısacası şunu söyleyelim açık. Muhalefet muhalefetliğini şimdi yapmasının zamanıdır.
Evet ama bak, mitingler yapılmalı %100. İş provoke edilirse başka bir yere gider. Şu an A Haber'de ne tartışılıyor biliyor musun? Ekonomi üzerinden devlete darbe girişimi.
Ya yaparlar, ben şunu söyleyeyim. Bak ben anlamıyorsun dediğimiz şunu açık söyleyelim. Bu tür sokaklardaki 20 kişilik, 30 kişilik, 2000 kişilik, 3000 kişilik eylemler kolay provoke edilir ve yönlendirilir. Birincisi bu. Ama ikinci bir şey daha söyleyeceğim. Ekonomi üzerinden devlete, iktidara darbe yapmaya çalışılıyor. Değil mi şimdi? Arkadaş, doların önünü kim açtı ki?
Hayır hayır bak şimdi programı seyretmediğimiz için bir şey diyemiyorum. Bu geceki olayları mı kastediyorlar yoksa doların çıkışını mı kastediyorlar bilemiyorum.
Bence bütün olarak söylüyor. İşte amcamın söylediğini söylüyordur orada gördüğün kelli felli adamlar. Bu amcamla o A Haber gibi yandaş kanallarda çıkan adamlar arasında bir fark yok. Aynı kafa. Aynı basit. Bak. Ya ne diyordu bir tane ekonomist, diyor ki şey döviz yükseldi mi? Tak satarsın bir 10 milyar. Bir 10 milyar daha satarsın. Ahmet Hakan biliyorsun Demirtaş'a dönüyor, soruyor Özgür Demirtaş'a. Olur mu? Diyor. Ya sattın sattın işte 130 milyar dolar sattın. Döviz 13.42'ye geldi. Ve şimdi topluma ya bu dövizin yükselmesinin sorumlusu dış güçler falan değil. Hikaye anlatmasına gerek yok. İktidar bunu tercih etti. Ne diyor sanayici Ali Fatinoğlu çok açık net bir şekilde? Diyor ki devlet bir tercih yaptı burada iktidar. Yani turizm meselesinde ve ihracat meselesinde ve aynı zamanda da konut sektörünü canlandırmak istiyorlar. Şimdi bu bir tercih. Kim kime darbe yapıyor? Hikayeye gerek yok. Ya adamlar her koşulda dört ayak üzerine düşmeye şey yapmışlar, tasarlamışlar kendilerini. Olumsuzluk mu var? Dört ayak üstüne. Bir olumsuzluk var. Yine dört ayak. Yani hep hazır. Dış güçler, dış güçler, muhalefet. Adam ne diyor? Diyor ki hayat pahalılığından sorumlu olan diyor, kim siyasiler diyor. Ya inanıyor buna, inanarak söylüyor buna. Erdoğan'ın falan suçu değil. Adam yani çok basit bir denklem ya şimdi döviz. Merkez Bankası'nda serbest bıraktırmışsın, yürüyor.
110 Japon bir Amerikalı mı o zaman demiş.
110 Japon bir Amerikalı değil o zaman. Çünkü Japonya'daki o bir tercih.
Tam şu anki de bir tercih, hükümetin tercihi canım.
Türkiye'nin... Ha o zaman sorun şu.
Eleştiriyoruz ama sonuçta bu da hükümetin bir tercihi.
Hayır hayır, bu bir tercih. Ama sen o tercihi 130 milyar doları niye sattın? Türk lirasından 6 sıfırı niye attın? Yani sen şimdi öyle yağma yok. Yani şunu yapsa iktidar. Yani dün başka bir iktidar vardı. Tamam mı? Erdoğan yeni iktidara geldi. Tamam mı? Dünkü tüm politikaları sildi, süpürdü. Yeni bir politika koyuyor. Anlaşılabilir. 20 yıldır bu ülkeyi yönetiyor. Yani TL'yi değerleştiren de sensin, 6-0'a atan da sensin. TL değer kaybetmesinde 130, yani şunu söylüyorum, Japonya meselesi bir genel bir politika ülkenin.
Abi bak, tartışıyormuşuz gibi gözükmesin.
Hayır hayır, bir şey demiyorum.
Bu kadar yükselmesine ben de doğru görmüyorum ama bu bir tercih dediğin zaman bu da hükümetin bir tercihi.
Ya bu tamam, ben de diyorum ki bu tercihi yapan hükümet daha birkaç ay öncesine niye 130 milyar dolar Türkiye'nin Merkez Bankası rezervlerini sattı?
Evet.
Bu kadar basit yani.
Ben arkadaşlar, haber merkezimiz her zamanki gibi süper çalışıyor rejiyle birlikte. Birkaç ay önce bir tweet ve konuşmayı aklıma geldi demiştim. Hazırlamışlar. Verelim arkadaşlar.
Artık kontrol edilemiyor hiçbir şey. İnsanlar delirmek üzere. Ancak kardeşlerim Allah aşkına sizi galyana getirip sokağa çıkın diyenler olacaktır. Yapmayın. Allah aşkına asla sokağa çıkmayın. Kendinizi kullandırtmayın. Bakın ülke karışacak diye insanları korkutacaklar, coşkuyu verecekler. Biraz da tutuklama, zaten terör örgütlerinin içinde elemanları da var derincilerin, onlar da kaçacaklar. İyi olan şeyleri de bozacaklar.
Sedat Peker bunu ta ikinci videodan itibaren, Mayıs ayından itibaren açıkladı. Çünkü geçmişte bu sokak olaylarının nasıl koordine edildiği konusunda kendisinin bir uzman olduğunu, bu işin içerisinde nasıl organize edildiğini en iyi bilen isimlerden biri. Ben tam da böylesine bir dönemde bu sokaklarla ilgili olarak herkes aklını başına toplamalı. Türkiye İşçi Partisi sokakta 30 kişiyle eylem yapacağına, slogan atacağına hemen bence ülkenin büyük bir meydanında gitsin, miting yapsın. Hem de Türkiye'nin 30 yerinde yapsın.
Ona katılıyorum.
Patır patır yapsın yani. Öyle hikayeye gerek yok yani.
Evet, ben kısaca bir şey söyleyeceğim. Sayın Ülfet Nurkan ve Ahmet Baş Efendi. Vidin Efendi dediği için ben de ona Ahmet Baş Efendi diyorum. Ben bir izleyicimizin yorumunu okudum. Karıştırıyorsunuz herhalde. Japonya'nın ne kadar milli geliri olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu da biliyorum.
Hayır, dış ticaret fazlası veriyor arkadaşlar.
Ha biliyorum abi. Biraz önce negatif faiz var derken de herhalde Japonya'dan bahsediyorduk yani.
Yani o bir tercih.
Ama sonuçta izleyicinin birine sana eleştirisini okudum.
Evet.
O da benim üstüme kaldı. <laughs> Evet. Bu arada Apple bütün iPhone satışlarını Türkiye'de şu an için durdurmuş gözüküyor. Gelen haberler bu yönde. Apple'da biraz sonra çıkıp yalanlama yapmazsa. iPhone 11 ile başlamıştı. Şu an iPhone'la ilgili bütün satışları kendi sitesinde durdurduğunu açıkladı. Buna bir yalanlama gelecek mi göreceğiz. Gübre ve zirai ilaç satışları geçici olarak durduruldu. Ama sanayici memnun gördüğüm kadarıyla. <laughs> Öyle de bir durum var.
Yok, o Ali Fatinoğlu, onun anlattığı, tabii izleyicilerimiz de öyle anlatıyor. İktidarın neyi hedeflediği üzerinden bir kurguyu anlattı aslında. Yani benim anladığımı söyleyeyim. İktidar bunu hedefliyor diyor. Yani konut piyasalarını hareketlendirmek istiyor.
İhracatı arttırmak istiyor, ucuz iş gücü yaratarak ve piyasaları can. Ben ki ucuz iş gücüne karşıyım diye de ifade ediyor. O var olan bir okuma gerçekleştiriyor. Şimdi biz bazen var olanı şey yapınca kendi düşünce gibi algılanıyor. Mesela diyor ki, mesela Batı diyor Türkiye'ye kredi vermeli. Çünkü bu kredi vermemekle aynı zamanda kendi ülkesindeki turizm sektörünü de dengesizleştiriyor. Çünkü Türk parasının değersizleşmesiyle beraber Türkiye'nin turizm patlamasına neden olacak diye bakıyor. Ama anlaşılamayan tüm mesele şu Vidin. Türkiye ucuz iş gücü üzerine kurduğu bir mesele ya da TL'nin değersizleşmesi üzerinden, yani biz mal alamayacağız, üreteceğiz, dışarı satacağız. Biz tatil yapamayacağız ama ülkenin işte yabancılar gelecek burada tatil yapacaklar, para bırakıp gidecekler. Şimdi bu kısır döngüyle para falan kazanılmıyor. Öyle olsaydı Küba zengin olurdu. Tamam.
Bunu zamanında Güney Kore denemişti.
Küba zengin olurdu. Yok böyle bir realite falan.
Yani deneyenler var. Veysel Özerdem Opel'de satışı durdurdu şeklinde yazmış. Herhalde yarın hiçbir şey olmayacak.
Devlet, mesela 5 yıllık devlet tahvilleri %22'ye çıkmış.
Ha, onu söyleyeyim abi. Bak, Merkez Bankası faizi %15'e düşürdük diyor ya. 60 mıydım siz arkadaşlar onu? Atmadım. Peki o zaman şuradan bulmaya çalışayım hemen hızlıca. Merkez Bankası'nın faiz oranı 15 ama senin söylediğini ben notunu almıştım. Bulabilirsem hemen söyleyeceğim. O kadar çok not var ki elimizde tabii. Bir saniye. Heh. Merkez Bankası faiz arttırmıyorum diyor ama devlet iç borçlanma senedi ihalelerinin sonuçlarında ortalama yıllık basit faiz %19.79, ortalama yıllık bileşik faiz de %20.77'ymiş.
Bu kadar basit.
Evet, Türker Ertürk. Halkı sokağa dökmeye çalışıyorlar. Bu bir kışkırtma. İktidar böyle bir şey olsun istiyor. Çünkü seçim kazanma şansı yok. Hem de karşısına kim çıkarsa çıksın. Tabii ki miting ve gösteri demokratik bir hak. Muhalefet bu hakka liderlik etmeli. Halkı provokasyona getirtmemeli.
Aynen. Aynen. Aynen.
Evet.
Aynen.
Bu konuda mutabıkız. Yani mitingler konusunda mutabıkız.
Bence derhal, yani açık söylüyorum, 30 büyük şehir arkadaşlar ve büyük il merkezleri de dahil olmak üzere büyük şehirlerin içerisinde Cumhur İttifakı ortak mitingler yapmalı. Pardon, Millet İttifakı ve Millet İttifakı'nın genel başkanları orada ortak deklarasyon açıklamalı. Ortak deklarasyon, bir tanesi çıkıp ekonomiyle ilgili, bir tanesi dış politika ile ilgili, biri iç politika ile ilgili, işte bir tanesi seçimle ilgili. Bu ittifakın parçalarının genel başkanları kendi alanları ile ilgili ortak konuşmalarını yapmalılar ve kitlelere seslenmeliler.
Bu hem bugünkü iktidarı panikleştirir ve seçime taşıtır. Açık söyleyelim. Bunun eğer sokak gerçekten tepkiliyse o miting alanlarına milyonlar akar. Bunun karşısında kimse duramaz. Onun için de sokaktaki 200-300 kişilik provokatif eylemlerin de hiç anlamı olmaz. Yani sadece bir takım siyasi gruplar ondan mutlu olur ama cımcızlak ortada kalırlar arkadaşlar.
Evet.
Açık söyleyelim, bu toplumdaki rahatsızlıkla ilgili olarak yapılabilecek şey muhalefetin ortak mitingleridir. Ortak mitinglerde ortak konuşmalardır, ortak deklarasyonlardır ve aynı zamanda bir seçime doğru giderken Türkiye açık iktidar bir seçim kararı vermiştir arkadaşlar. Hiç kimse hikaye anlatmasına gerek yok. Hiç kimsenin. Yani ben zaten iktidar çıkıp da ben erken seçime gidiyorum demeyecek. O sokağa kendi hazırlıklarını yapmaya başlayacaklar ki başladılar. Grup başkan vekilini istifa ettirdiler biliyorsun. Seçim işlerinin başına geçirdiler. 190 bin sandığa yönelik olarak bugünden çalışma başlatıldı. Ve Türkiye'de AK Parti il teşkilatları eğitim süreçlerine başladı arkadaşlar. Eski parti, eski milletvekillerini, eski il başkanlarını, eski bakanları bu toplantılara davet ediyorlar ve teşkilatlarını diri tutmaya çalışıyorlar. Ben startın verildiğini açık söyleyelim. Bu özellikle geçen günkü Bahçeli Erdoğan zirvesiyle beraber bu iş bitmiştir. Ve aynı zamanda da AK Parti grubu geçtiğimiz günlerde açıklama yaptılar biliyorsunuz. Dün de herhalde ya da önceki günde seçimle ilgili olarak parlamentoda değişiklik hazırlığına başladılar. Yakında getirecekler gündeme, hep beraber 50+1 değişmeyecek diyorlar. Ama bir taraftan da parlamentoda konuşulabilir diye de geniş bir şey yaratıyorlar, zemin yaratıyorlar.
Evet. Ali Babacan bir açıklama yaptı bugün. TRT Haber bir son dakika geçmişti. Döviz piyasalarında gerçekçi olmayan ve iktisadi temellerden tamamen uzak sağlıksız fiyat oluşumları gözlenmektedir. Merkez Bankası'nın kur açıklaması üzerine Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan da Merkez Bankası'na tavsiyem kamuoyunu değil Beştepe uyarmasıdır. Olan bitenin faili orada demiş.
Vallahi şunu söyleyeyim, ne Merkez Bankası uyarabilir ne de bugün AK Partisi'nde herhangi bir kimse Erdoğan'a karşı uyarı görevini, sorumluluğunu yerine getirebilir. Erdoğan hepsini tekme tokat döver yani.
Veysel Özerdem, Ali Bey ne yapılırsa dolar düşer demiş.
Erdoğan giderse sorun kalmaz kardeşim. Şunu söyleyelim, şu açık aşikar. Bugünkü Cumhur İttifakı kaldığı sürece bizi kötü günler, bugünkünden çok daha kötü günler bekliyor, bekliyor, bekliyor. Milletin bir kesiminin hiç umurunda değil yaşanan krizler. Çünkü milletin bir kesimi zaten krizden besleniyor, krizden zenginleşiyor. İşte bugün yazmış bir izleyicimiz. Bankada insanlar kredi çekiyorlar, dolar alıyorlar diyor. %15'le. Düşünsene. Batanlar olacak, çıkanlar olacak, kazananlar olacak. Dolar almak için bankada herkes birbirinin üzerine izliyor diyor vatandaş.
Yani tabii halbuki bir gerçek var. Bankaya gitmek gerekmiyor biliyorsun dolar almak için. Büyük ihtimalle oraya gidenler de 50 yaş üstüdür Vidi. Yani çünkü dolar almak için hiç ihtiyaç yok arkadaşlar bankaya gitmeye. Yani bunu bankacılık, telefon bankacılığından yapabiliyoruz, çözebiliyoruz.
Bugün bazı bankaların internet bankacılığında da sıkıntı yaşandığı iddia ediliyor. Şimdi banka isimlerini vermeyeyim ama doğru mu onu da bilmiyoruz ama bir haber sitesinde yazıyordu.
Onun için gitmişlerdir o zaman, tamam.
Bakıyorum son dakika gelişmeler var mı diye sen konuşurken abi.
Ali Bey kimi seçelim? Kimi isterseniz onu seçin arkadaşlar. <laughs> Benim sadece yani benim bir tane oyum olacak. Bu oyu muhalefetteki herhangi bir siyasi partiye vereceğim, açık söyleyeyim. Yani benim oyum muhalefetteki bir siyasi partinin oyu olacak. Hangi parti bilmiyorum. Muhalefette 10 tane siyasi parti varsa 10 siyasi partiden bir tanesine oy vereceğim. Ben öyle vereceğim. Yani bugünkü Türkiye'deki yaşanılan hukuksuzluğun, adaletsizliğin, bu ekonomideki çürümenin, bu liyakatsızlığın, bu beceriksizliğin sorumlusu bugünkü iktidardır. Ve ben bir seçmen olarak yapılacak ilk seçimlerde bu iktidara yönelik olarak kırmızı kart göstereceğim. O kırmızı kartım sandıkta ona oy vermemek olacak. Ve sandıkta bir başka siyasi partiye oy vereceğim. Bu kadar. Benim sadece yapacağım bu. Ya bunun ötesinde yok.
Oo, benim şimdi takip ettiğim bir ekonomist var abi.
Evet.
Iris Cibri hanımefendi. Enteresan bir tweet attı şu anda. Ne zaman atmış? Bir saat önce atmış biz programdayken.
Tamam.
FX brokerlar TRY'de close only moduna geçiyor. Yani Türk lirasında sadece pozisyon kapatmaya müsaade eden, yeni pozisyona izin vermeyen mod demekmiş.
Ne demek bu?
O demek yani. İşte okuyorum abi yani.
Tam ne demek yani?
Ben de o kadar FX piyasalarını bilmiyorum ben. VİOP piyasalarını biliyorum ama FX o kadar bilmiyorum. FX brokerlar TRY'de de close only moduna geçiyor. Sadece pozisyon kapatmaya müsaade eden, yeni pozisyona izin vermeyen mod. Spreadler yani alış satış arası makas 8.000-15.000 TL arası bir kontrat 1000 dolar pozisyonu eğer açabilirseniz eksi 640 1200 dolar ile açabiliyorsunuz.
Yani ne demek dedim?
Vallahi şimdi yanlış bilgi vermeyelim. Giren şey yapsın, baksın. Ben tekrar okuyayım. FX brokerlar TR'de close only moduna geçiyor. Sadece pozisyon kapatmaya müsaade eden, yeni pozisyona izin vermeyen mod. Spreadler alış satış arası makas 8.000-15.000 TL arası bir kontrat 1000 dolar pozisyonu eğer açabilirseniz eksi 640 1200 yani yaklaşık 1840 dolar farkla 1000 dolarlık bir pozisyon açabiliyorsun anladığım kadarıyla. Ve sadece kapatmaya izin veriyormuş. Swap pozisyonlarını kapatmak için TL borcunu ödemeleri gerekiyordu. Fakat TL bulamadıklarından hisse satmışlardı zamanında. Şu an öyle bir durum yok. Yabancı çok az demiş bir soru üzerine. Kura etkisi olmaz. Bu durum sebep değil sonuç demiş.
Rıfat diyor ki işlem yapmaya sınırlama getirmiş. Sadece hesap kapatırsan işlem yapabilirsin diyor.
Evet, şu an kura etkisi olmaz. Bu durum sebep değil sonuç demiş İris Hanım.
Ama enteresan. Yani tabi bu
Doların artışını öngören pozisyon açtırmıyorlarmış.
geceden
Anladın? Ali Bey, bu kur yükselişinin sonu bankaların kasalarının boşaltıp kaçma <laughs> ihtimali olabilir mi? Kaçamaz.
niye yani bir izleyicimiz de ısrarla,
Nereye kaçacaklar arkadaşlar? Arkadaşlar sonuçta bu bankaların çoğu yabancı, istedikleri zaman dolar getiriyorlar. Sorun yok yani, döviz getirebiliyorlar.
evet. Şu anda biz programdan önce hazırlanırken 12.63, programa girdiğimizde 12.71, şu anda da 12.80, 12.81 abi.
Yani tamam, yani demek ki sabaha kadar 13-10 demek bu.
Dolar.
Arkadaşlar bugün bir ekonomistle görüşmüştük. Mutlu Meydan'la. O da 14.50 demişti. Onu da gözaltına alırlar mı bilmiyorum ya da dava açarlar mı hakkında.
Ama orada bak hala itirazım var. Selçuk Bey'de itirazım vardı. Evet 10 olacak dediler. Bilemediler. 12 oldu, ayrı konu.
Cem,
Zaman önemli abi. Yani şimdi 14.50 oldu. Tamam, yıl sonuna kadar mı?
yıl sonuna kadar.
Ocağa kadar mı?
Yıl sonuna kadar.
Bu yıl sonuna kadar.
Evet.
Tamam bak buna itirazım yok. Yani bunu söyleyen adama yanılsa da saygı duyarım.
Öyle dedi. Yok 30 çünkü ben 31 Aralık'a kadar mı dedim.
Bu ayrı bir konu. Ha.
O da 14.50 dedi.
Evet. Tamam.
Şimdi
Çünkü şu var, pardon abi. Yani 10 lira olacak, 15 olacak, 20 ne zaman olacak? Bu önemli. Yoksa ben de derim 20 olacak. E tamam 30 sene içinde olur zaten veya belki de 30 gün içinde olur. O da ayrı konu. Şimdi Indian Spirit demiş ki Vidin Bey, dolar Türk lirası kur tahmini vermenin yasal suç teşkil etmesinin sebebi yatırım tavsiyesi olarak algılanması olabilir mi? Olabilir. Yani itirazım yok ama o zaman Yiğit Bulut önce hesap vermeli. Yani 3 lirayken nerelere geldiğine karşılık. Onunki herhalde daha ciddi bir tavsiyeydi. En yetkili kişilerden biri olarak. Bir de bu arada Akbank'ta bir ara bir sıkıntı yaşandı yazmıştı bir izleyicimiz. Bir bakayım bir saniye. Onunla ilgili arkadaşlar hazırlayalım vermeyelim. Anlatacağım bir saniye. İnci Sarıkaya. Öğleden sonra Akbank internet sitesinde bir süre altın ve döviz hesaplarına ulaşılamadı. O muhtemelen işte o split dedikleri ya da çok hızlı artış zamanında bankalar belki de kilitledi ya da kilitlendi ya da çöktü. Ama bugün enteresan bir gelişme vardı abi. Şimdi verebilir miyiz görüntüyü? Şimdi altta kontrat başlangıcından bugüne Kasım vade dolar. Yani bu Türkiye İstanbul BIST yüzde, yani BIST'te İstanbul borsasında VİOP'ta Kasım vade dolar kontratı bilenler bilir. Buradaki enteresan olan şey şu. Kontrat başlangıcından bugüne kadar en çok alan kim biliyor musun? En çok satan kim?
Akbank. Akbank.
Akbank.
İkisi de aynı değil mi?
Valla ben çözemedim.
Ama çok ilginç.
Yani şimdi bak alanlara bakıyorum mesela.
Satılan ek ama bir saniye. Net miktar eksi 161.017.
Tamam satıyor zaten.
Tam Ak Yatırım'ın net miktarı aldığı 33.474.
Tamam elinde tuttu.
Evet, çok büyük bir
Yani şimdi burada benim garibime gitti. Yani belki bildikleri bir şey vardır, doğrudur, bir hata da yoktur ama benim garibime gitti. Bunu birkaç kişi de bugün konuşuyordu. Şimdi alanlar kim? Meksa, TEP Yatırım, Info, İş Yatırım ve diğerleri. Satanlar kim? İşte Finans Bank, Garanti Bankası, MB, Tacirler ve diğerleri.
Yani alanlar ve satanlarda Ak Yatırım ve Akbank dışında ben aynı benzer kuruluş görmüyorum. Ama en çok alan ve en çok satan enteresan bir şekilde daha önce oldu mu onu da bilmiyorum. Belki bugün dikkatimizi çekti. Bunu da söylemek istedim.
Vakıfbank çok büyük bir oranda toparlamış. Yani 19.358 en çok bugün işte.
O bugünkü, o üsttekiler muhtemelen bugünkü, alttakiler kontrat başladığından bugüne kadar olanlar. Evet, Vakıfbank alan kısımda. Yani dolar alan kısımda bugün.
Devlet Bankası.
Ama şey var orada, vakıf yatırımdan da geçiyor olabilir. Yani o Vakıfbank, vakıf yatırımda
Demek ki piyasada en çok toplayan da orası olmuş yani, öyle gözüküyor.
işlem yapıp da en çok satan da TEB Yatırım, Deniz, Yapı Kredi, Info, QNB olmuş bugün.